Dünyada konuşulan binlerce dil vardır. Ama kimyanın sadece bir dili var ve bu dil evrenseldir. İşte kimyanın alfabesi. Her element kendine özgü bir sembolle temsil edilir. H hidrojen, O oksijen, C karbon ve daha niceleri. Elementler birleşerek yepyeni özellikler kazanırlar. İşte bileşik oluşumu. İki hidrojen atomu bir oksijen atomuyla çarpışarak su molekülünü oluşturuyor. İşte su molekülü. İki oksijen atomu bir karbon atomu ile çarpışarak karbondioksit molekülünü oluşturuyor. İşte karbondioksit molekülü. Üç hidrojen atomu bir azot atomu ile çarpışarak amonyak molekülünü oluşturuyor. İşte amonyak molekülü. Doğada sayısız bileşik vardır. İçtiğimiz su, nefes verirken doğaya salınan karbondioksit, günlük hayatta kullandığımız tuz yapıları. Etrafımızdaki her şey kimyasal bileşiklerden oluşur. İşte kimyanın sembolik dili, elementler ve bileşikler, sonsuz kombinasyonlar, sonsuz keşifler.